İsyanlardayım dedi, hayır, imtihanlardaydı. Eğer fark etseydi kurtulacaktı. Unutma ey can, eğer imtihan oluyorsan bu Allah'ın seni unutmadığının müjdesidir. İnancın arttıkça imtihanın zorlaşır ama mükafatın da artar. Marifet imtihan veya çileye tabi olduğunda Allah bilir işini diyebilmektir. Altın ateşle, kadın altınla ve erkek kadınla imtihan edilir çoğu zaman. Sen imtihanın şiddetlendiğinde sabır göster. Çünkü sabır asaletin bir göstergesidir. Ya Rabbi, imtihanımızı kolaylaştır. Zorlaştığında sabrımızı artır. Bize zorluktan sonra bir kolaylık ver. Gönlümüzün imtihan edilmesinden sana sığınırız. Gönlümüzden seni asla çıkarma ya Rabbi.